Efendim hepinize merhabalar. Aslında hareketli günler geçiriyoruz. Dün akşam saatlerinde Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalar çerçevesinde bu sabah da hem makro ihtiyati tedbirler, hem bir taraftan SPK tarafından alınan önlemler, hem bir taraftan BDDK tarafından alınan önlemler, bunların hepsinin çok yoğun olduğu bir günü geride bıraktık ve aslında biz de bunlardan bahsedebilirdik ama normal programımızın, rutin programımızın dışına çıkmayarak biz bugün gene fonlardan bahsedeceğiz. Bugünün konusu özellikle yorumların altına çok yazılan, merak edilen ne olduğunun daha iyi açıklanması istenilen serbest fonlar, hedge funds olarak adlandırdığımız serbest fonlar. Biz bugün herhangi bir fonu incelemeyeceğiz ya da fonlar üzerinden bir getiri gibi ya da bunların işte ne kadar gün negatifte kaldığı gibi verileri vermeyeceğiz. Sadece bu bir giriş gibi düşünün lütfen. Serbest fonların neler olduğunu Serra Hoca bizlere anlatacak. Ondan sonraki haftalarda da bu serbest fonları iyice özümsedikten sonra artık bunların çok sayıda var çünkü bunlar. Bunlar üzerinden getirilerin ve diğer geçen haftalardakine benzer şekilde bunlara yönelik bilgilerin verildiği videolarımızı yapacağız. Öncelikle ben Serra Hoca'ya merhaba diyeyim. Hocam merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba hocam, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen serbest fonlara geçelim. Nedir serbest fonlar?
Evet, ben izleyicilerimize de hoş geldiniz diyorum yayınımıza. Şimdi serbest fonlar çok sorulmuştu. Biz de biraz anlatalım istedik. Ne olduğunu temel olarak bir fikri verelim izleyicilerimize istedik. Hedge fund diye de İngilizcesi, bunu da belirtelim. Aslında serbest fonlar yatırım fonlarına çok benziyor. Çok benzer bir yapıda. Fakat bizdeki ismi gereği birazcık daha rahat yönetilen fonlar diyebiliriz. Biz hep buralarda anlattık bu videolarımızda, işte hisse senedi fonlarını anlattık. Dedik ki %80 en az içerisinde hisse senedi tutmak zorunda. Eurobondlar en az %80 Eurobond tutmak zorunda. Serbest fonlarda böyle bir sınır yok. Dolayısıyla çok daha hani rahat yönetiliyorlar. Burada hedge kelimesi, hedge fund kelimesi aslında korumak, hedge koruma anlamını taşıyor. İlk çıkartılırken yurt dışında, Amerika'da ve Avrupa'da yatırımcıyı hani getiriyi maksimize ederken bir de hani hedge enstrümanları kullanarak korur anlamında bu isim verilmiş. Fakat sonrasında hani bize gelirken aslında yapının daha farklı olması nedeniyle serbest ismini aldığını söyleyebiliriz. Serbest fonlar da aslında yatırım fonları gibi uzun vadeli yatırım perspektifine sahipler. Çünkü oradaki portföy yöneticisinin de bir yatırım stratejisi var. Bu yatırım stratejisini gerçekleştirebilmesi için aslında işte bizim Türkiye'de tabii vadeler çok kısaldı ama en azından bir 6 ay ya da işte bir yıl bu fonun içerisinde kalıp getiriyi portföy yöneticisinin stratejisi doğrultusunda alabilmek mümkün. Bir başka önemli özelliği de serbest fonun, serbest fonları yalnız nitelikli yatırımcılar alabiliyor.
Bu nedenle de aslında diğer yatırım fonlarından farklılaşıyor. Burada tabii öncelikle hocam nitelikli yatırımcının ne olduğunu söylemek lazım. Bunu hep duyuyor izleyicilerimiz, merak ediyorlar nitelikli yatırımcı nedir diye. Bizde bir tebliğde tanımlanmış nitelikli yatırımcı ve diyor ki nakit mevduatları ve sahip olduğu sermaye piyasası araçlarının da dahil olduğu finansal varlıkları toplamı 1 milyon lirasını aşan kişiler nitelikli yatırımcı olarak.
Evet, burada toplamdan bahsediyor. Toplam tutardan bahsediyor.
Evet. Evet, toplam. Yani ben şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki banka hesabınızda vadeli mevduatta 400 bin liranız var. Hisse senetleriniz var. Onların da toplam tutarı 300 bin lira diyelim. Bir de tahviliniz var, euro bondunuz var. Bunların toplam tutarı 1 milyon lira ise o zaman siz kendi hesabınızın olduğu banka şubenizdeki danışmanınızla, orada çalışan kişiyle konuşarak nitelikli yatırımcı olmak istediğinizi söylemelisiniz. Bir beyanname var hocam. Bu beyannameyi dolduruyorlar yatırımcılarımız. Bu beyannameyi banka şubelerine teslim ediyorlar. Sonra da bankaları onları Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda nitelikli yatırımcı olarak tanımlatıyor. Bu tanım MKK.
Hocam burada bir sorun var müsaade ederseniz.
Tabii, tabii.
Bankalardaki mesela mevduat A Bankası'nda diyelim ki diğer sermaye piyasası araçları başka bir bankada, bir de döviz yatırımları var.
Hiç fark etmez.
Bunların toplamını alıyoruz değil mi? Bunu bir netleştirelim.
Evet. Tabii, sadece
Ve bunların herhangi bir tanesindeki bir bankaya gidip nitelikli yatırımcı belgesi talebinde bulunabiliyor galiba.
Kesinlikle. Tek bir bankada toplanması gerekmiyor bunların. Farklı farklı bankalardaki bütün o hesaplarınızın dökümlerini belki banka şubenize beyan ettiğiniz zaman o artık sizin neleriniz olduğunu bilecek.
Evet.
Toplamının 1 milyon olduğunu gördüğü zaman da bu işlemi yapmasını rica edebilirsiniz. Burada tabii hocam şunu da söylemek lazım. Gayrimenkuller dahil değil buna.
Evet.
Finansal varlıklar sadece. Yani menkuller, öyle söyleyelim. Böyle olunca yani şunu da söyleyelim, banka şubelerinde bazen bu bilinemeyebiliyor. Nitelikli yatırımcı beyanını internetten de bulabilirler yatırımcılarımız ve bunu banka şubelerine anlattıkları zaman kendilerine yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda nitelikli yatırımcı olarak siz artık kayıt altına alındığınız zaman bir portföy yönetim şirketinin serbest fonunu almak istediğinizde onlar zaten sistemden sizi görüyorlar. Veya serbest fonlar TEFAS'ta da satılanları var. Onları da kendi banka hesabınızdan, yatırım hesabınızdan almak istediğinizde yine siz artık içeride MKK'da kayıtlı olduğunuz için nitelikli yatırımcı olarak onları da satın alabiliyorsunuz.
Peki serbest fonların özellikleri neler hocam? Yani bize nasıl avantajlar sağlayabilir? Diyelim ki ben gittim banka şubesindeki bütün bu söylediklerinizi de hallettim. Param da 1 milyonun üzerinde ve bir nitelikli yatırımcı oldum. Neler oluyor? Yani serbest fonlar bana neler sağlayabiliyor? Ya da serbest fonların özellikleri neler? Zaten siz de getirdiniz ekrana.
Evet, evet.
Biraz bundan bahsedelim isterseniz.
Nitelikli yatırımcıya satıldığını söylemiştik zaten. Yatırım yapılabilecek enstrümanlar sınırsız burada hocam. Yani işte birazdan da gene ekranda da göreceksiniz. Ödünç verme, kredi verme, açığa satış ve türev ürünler gibi işlemler yapabiliyorlar. Kaldıraç kullanabiliyorlar. Burada bir başarı prim uygulaması var. Performans başarı prim uygulaması var. Maliyetler kısmında biraz daha hani bundan bahsedeceğiz. Kaldıraç kullanabiliyorlar. Bir de borsa dışı opsiyonlar ve swap işlemleri de yine yatırım fonlarında olmayan yatırım araçları. Bunları da aynı şekilde portföylerinde barındırabiliyorlar. Dolayısıyla burada hani yatırım evreninin biraz daha geniş olduğunu söyleyebiliriz. Maliyet unsurlarına bakacak olursak yine yatırım fonlarında olduğu gibi yönetim ücreti var. Ama kimilerinde bazen yönetim ücreti uygulamasını görmeyebiliyoruz. Bunun yerine performans başarı primini de devreye sokabiliyorlar. Bu ne demek performans başarı primi? Serbest fon kendisine bir benchmark diyelim, karşılaştırma ölçütü belirliyor. Diyelim ki BIST 100 endeksi. BIST 100 endeksini ben 5 puan geçersem eğer, geçtiğim 5 puan üzerindeki her yüzde için bunun işte %15'ini alırım, %20'sini alırım gibi performans başarı primi koyuyor. Bu tabii ki her şeyde yok, her fonda yok. Kimi fonda yönetim ücreti var, sadece performans başarı primi yok. Kimi fonda sadece performans başarı primi var gibi, yani burada uygulamalar değişiyor. Dolayısıyla yatırımcılarımıza, izleyicilerimize muhakkak alacakları serbest fonla ilgili bu tür detayları öğrenmelerini, fonun yöneticilerine sormalarını tavsiye ediyoruz.
Evet, buradaki performans başarı primini bir kere daha vurgulayalım. Bu size ödenen bir başarı primi değil. Performans başarı primi fon yönetiminin vermiş olduğu taahhüdü geçmesi karşılığında kendisinin tahsil edeceği bir yüzdesel oran. Yani bu yönetim ücretinden fazla da olabilir. O nedenle bunu baştan sormak ve geçmiş performanslara bakmak önemli. Çünkü burada dediğimiz gibi hem yönetim ücreti hem de performans başarı primi gibi iki tane farklı kıstas var ve bunlar biri diğerinden farklı ve fazla olabilir. O nedenle ben kendi adıma naçizane eğer bir fona giriyorsanız bu fonun geçmiş performanslarına bakıp, ücretlerine, maliyetlerine bakıp ona göre yatırım kararı vermenizde fayda var diye söyleyebilirim.
Evet. Türkiye'de bizim piyasamızda baktığımız zaman serbest fonlara ilki 2006 yılında kurulmuş hocam. Tabii ilk zamanlar çok az sayıda vardı fakat bundan 3-4 sene önce serbest fonların sayısı hızla artmaya başladı. Şu anda yatırım fonlarından daha fazla sayıda serbest fon var. 538 diye yanlış hatırlamıyorsam. Burada tabii önemli bizdeki mevzuata çok kısaca bakacak olursak, az evvel söylediğim gibi iç tüzük sınırlamaları olan yatırım fonlarından daha rahatlar. Buradaki iç tüzük sınırlamalarından muaf tutulmuşlar. Yani dediğim gibi %80'i hisse senedi olmak zorunda değil, adında hisse senedi ifadesi geçmiyorsa daha rahat yatırım yapabilir ya da bir hisse senedine yatırım fonları %10'dan daha fazla pay veremiyorlardı. Serbest fonlarda gene öyle bir sınır yok. Daha rahat hareket ediyorlar diyebiliriz. Ve ancak tabii ki yatırım stratejisi ve limitlerinin fonların iç tüzüğünde serbestçe belirlenmesi öngörülmüş fakat bunu da tabii ki belirtmeleri lazım. Yani yatırım stratejilerini onlar da fon iç tüzüklerinde yazarlar ama bunu serbestçe belirleyebilirler. Az evvel de söylediğim gibi yatırım fonlarından farklı olarak portföylerinde swap sözleşmeleri ve borsa dışı opsiyon sözleşmelerinde tutabiliyorlar serbest fonlar. Bir de tabii baktığımız zaman bizde birçoğu mutlak getiri stratejisine sahip. Yani belli bir benchmark'ın üzerinde getiri elde etmek üzerine kendilerine hedefler koyuyorlar. Şu hususlara özellikle dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz yatırımcılarımıza. Serbest fonların fiyatları birçoğunun her gün açıklanmıyor. Her hafta da açıklanmıyor. Mesela her ay açıklanan serbest fonlar var. Yani sadece ayda bir kez hesaplamak zorundalar. Ama ayda bir kez mecburi. Ama isterse haftada bir ya da günlük bazda da bu bilgiyi paylaşabilir yatırımcılarıyla, SPK'yla. Dolayısıyla burada da biraz daha az bir şeffaf yapı olduğunu söyleyebiliriz yatırım fonlarına göre. Çünkü biz yatırım fonlarını günlük takip edebiliyoruz. Çünkü SPK onlara öyle bir zorunluluk getirmiş. Fiyatlarını günlük açıklayacaksın. Ama serbest fonlara demiş ki sen fiyatlarını en az ayda bir kere açıklayabilirsin.
Bir diğer şeffaflık unsuru da herhalde bağımsız denetim yükümlülüğünden muaf olmaları konusu.
Evet.
Yani gerçi benim çok tartıştığım bir konudur. Bağımsız denetim ne kadar bağımsızdır, oralara hiç girmiyorum ama neticede burada bir serbest yatırım fonlarının özellikle ara dönem mali tabloları konusunda bağımsız denetim yükümlülüğünden muaf tutulmuş olması da ayrı bir belki eleştiri konusu olabilir.
Evet, çünkü yatırım fonlarını bize soran izleyicilerimize biz hep şunu anlatıyoruz. Diyoruz ki hani güvenli mi diyorlar. Bize diyoruz ki 3 ayda bir bağımsız denetim yaptırıyorlar mecburen. Dolayısıyla bütün hani bilançoları, gelir tabloları bir denetim mekanizmasından geçiyor. Ama serbest fonlarda böyle bir şey yok.
Dediğiniz gibi hani bu da bir tartışma konusu olabilir. Aylık rapor hazırlıyorlar yatırım fonlarında olduğu gibi. Ve bu aylık raporlarda da işte fonun içinde ne tuttular ve fon performansına ilişkin bilgileri de içerecek şekilde bunları KAP'taki adres kendi sayfalarından paylaşıyorlar serbest fonlar. Serbest fonlar.
Evet, bence en önemli konuya geldik hocam. Herkesin merak ettiği serbest fonlarda maliyetler ne? Yani bize sorulan en önemli konu başlıklarından bir tanesi bu maliyetler konusu oluyor. Çünkü herkes çok haklı. Elde edeceği getiriyi acaba bu maliyetlere mi kurban ediyor, yoksa ortada bir geliri var ama getiri var ama maliyetler bunu alıp götürüyor mu? Birazcık belki bu bence en önemli dikkat çekici konulardan biri gibi gözüküyor.
Evet. Önce alım satımı söyleyelim. Alım satımı birçok serbest fonda portföy yönetim şirketinde hesap açtırarak alabiliyorsunuz. Ama bazı fonlar artık TEFAS'a da açıldı. Dolayısıyla kendi bankanızdaki hesabınızdan da hiç portföy yönetim şirketinin müşterisi olmadan alım satım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz TEFAS üzerinden. Bununla ilgili TEFAS'ta işlem görüp görmediğine dair bilgiyi gene TEFAS sayfaları üzerinden bulabilirsiniz. Şimdi fona katılımın ve fondan çıkışın bazı fonlarda günlük, bazılarında haftalık, bazılarında da aylık olduğunu söyleyelim. Yani siz bunu eğer araştırmadan girerseniz, işte diyelim ki aldınız fonu, bir hafta sonra satmak istediniz, satamayabilirsiniz. Çünkü neden? Aylık usulle alım satım yapılıyor. Dolayısıyla siz bir sonraki ayın o fon ne zaman alım yapıyorsa o vaktini beklemeniz gerekir. Bazı fonlarda da dediğim gibi gene günlük alıp satabiliyorsunuz. Buna özellikle dikkat çekmek istiyorum ben burada. Bizim piyasamızdaki serbest fonlara baktığımızda yıllık yönetim ücretlerinin %0,1 ile oldukça düşük gördüğünüz gibi %3 arasında değiştiğini görüyoruz. Yani %3 gibi yüksek oranlarda serbest fonlar da var yönetim ücreti alan ama neredeyse hani sıfıra yakın yönetim ücreti alanlar da var.
Evet, bu belki bizim bir sonraki programımızda bunu maliyete göre de verebiliriz. Belki izleyiciler bunu daha çok ilgi çekici olarak bulabilirler hocam.
Evet, bir de performans ücretini söylemiştik. Her serbest fonda bu yok ama olanlarda kıstas değerini aşan kısmının belli bir oranını sizin anlaşmanıza bağlı bu fonla, yani serbest fonun daha doğrusu çıkartılırken nasıl diyelim koyduğu kural bu aslında, bizim anlaşmamız demeyelim de o kural, eğer siz onu kabul ediyorsanız bu performans ücretini de sizden talep ediyor. Yani bunu fonun içinden kesmiyor ama siz bir şekilde portföy yönetim şirketiyle bunu şeyini yapıyorsunuz, ne derler, tahsilatını yapıyorsunuz.
Pazarlığını yapıyorsunuz. Evet.
Evet, evet, evet.
Stopaj oranları %80 ve üzeri hisse tutanlarda vergi yok. Onu kısaca belirtmiş olalım. Başka bir konu, stopaj oranı diğerlerinde %10 diye belirtmişsiniz hocam.
Evet, %10 stopaj var. Bir de eğer sürekli olarak portföyün en az %51'ini Borsa İstanbul'daki paylardan oluşan yatırım fonlarında da bir yıldan fazla elde tutulursa bunlar üzerinden de gene vergi ödenmediğini de söyleyelim hocam.
Evet, yani uzun dönemli yatırıma teşvik amacıyla getirilmiş bir husus. Hocam çok teşekkürler. Tekrardan bir hatırlatma yapalım. Bugünkü bizim sunumumuzun ya da işte bugünkü anlatımın en önemli özelliği serbest fonları sizlere tanıtmaktı. Önümüzdeki haftalarda bu serbest fonların neler olduğu, bunların işte yıllık yönetim ücretlerine göre en düşük ücretten en pahalıya göre sınırlandırılması, işte performans ücreti alanların belki burada sizlere tanıtılması şeklinde de bir hazırlığımız olacak. Onun için bunu belki bir seri gibi de düşünebilirsiniz. O nedenle bugünkü konumuzu burada bitiriyoruz. Hepinize iyi günler diyorum ben hocam. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı son olarak?
Şunu söyleyeyim, fon platformumuzda, İyi Gelir'in fon platformunda şu anda serbest fonlar yok ama onları da dahil etmek konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Bir sonraki yayınımızda inşallah İyi Gelir Fon Platformu üzerinden bu analizlerimizi yaparız, serbest fonlarımızı tanıtmaya devam ederiz.
Evet, çok teşekkürler hocam. Hepinize iyi ve güzel bir hafta sonu diliyorum. Umarım sakin geçer. Piyasaların kapanmasıyla beraber her türlü değişiklik olabilen bir yerde yaşıyoruz. Onun için iyi günler diyorum hepinize. İyi bir hafta sonu. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
İyi günler sevgili izleyicilerimiz. Bol kazançlar diliyoruz. Hoşça kalın.